Doktor Eşref Atabey, her gün kullandığımız, yaşamımızın bir parçası, sağlığımız için çok önemli olan yemek pişirme kaplarından bahsedeceğim. Neogranit, biyogranit tava ve tencerelerin özellikleri nedir? Bunların sağlığa zararı var mıdır? Granit tencere ve tavalarda radyasyon var mı? Silargan kap nedir? Teflon zararlı mıdır? Titanyum, zirkonyumlu kaplar sağlıklı mı? Bakır, demir, alüminyum, çelik, toprak, cam, seramik, porselen, emaye, plastik kaplar nasıldır? İndüksiyonlu ocakların özelliği nedir? Hangi mangal taşı sağlıklıdır gibi yemek pişirme kaplarında merak edilen konulardır. Teflonun zararlı olduğu sıklıkla biliniyor ama neogranit, biyogranit, demir döküm, titanyum, zirkonyum, seramik, silargan ya da silit, politetrafloroetilen hala kapalı kutu. Gıdaları pişirdiğimiz kapların sağlıklı olması, aynı zamanda bizlerin de sağlığının yerinde olması anlamına gelir. Yemek pişirme kapları olarak bilinen tava ve tencereler, yapıldığı ham maddenin türüne göre adlar almaktadır. Tüm yemek pişirme kaplarının ham maddesi, yapımında kullanılan malzemeler, yer kabuğu kaynaklı kayaçlar, madenler ve minerallerdir. Piyasada bulunan yemek pişirme kapları şunlardır: Bakır, demir, alüminyum, çelik, toprak, seramik, cam, porselen, emaye kaplar, plastik kaplar, teflon kaplar, granit tava ve tencereler, silargan ya da silit kaplar, titanyumlu kaplar, zirkonyumlu, indüksiyonlu kaplar ve ocaklar, mangal taşları. Klasik ve geleneksel yemek kaplarından bakır, demir, alüminyum, çelik, toprak, seramik, cam, porselen, emaye ve plastik kaplardan bir nolu videoda bahsetmiştim. Bu videoda teflon, politetrafloroetilen, granit tava ve tencereler, silargan, titanyumlu ve zirkonyumlu kaplar, indüksiyonlu kaplar ve ocaklar, mangal taşları ve yemek pişirme kaplarında uyulması gereken kurallardan bahsedeceğim. Teflon tava ve tencereler. Teflon 1938 yılında buzdolabı için kullanılabilecek bir gaz aranırken bulunmuştur. Günlük kullanıma girmeden önce atom bombasının yapılmasında kullanıldı. En önemli özelliği çözücüler tarafından eritilememesi, ısıdan, güçlü asit ve bazlardan etkilenmemesiydi. İlk kullanım alanı nükleer bombalar için gerekli olan uranyumun üretiminde depoların yüzeyleri sıvamak olmak üzere çoğu askeri amaçlıydı.
Daha sonrasında teflon tava ve tencerelerden telefon ve elektrik kablolarına, oradan uzay aracı ve uzay giysilerine kadar birçok alanda kullanıma girdi. Teflon protez olarak da kullanılmıştır. Politetrafloroetilen nedir? Politetrafloroetilen kısaca PTFE denen polimerin ticari adıdır. İster grablon ister teflon olsun, florlanmış etilen polimeri olan bir politetrafloroetilendir. 1946'da ticari olarak piyasaya sürülmüştür. Isıya, kimyevi maddelere, neme, elektrik atlamasına, sürtünmeye dayanıklı olan teflon hiçbir maddeye yapışmaz. Sürtünme katsayısı bütün katı cisimlerinkinden küçüktür. Teflon 260 santigrat derece üzerindeki sıcaklıklarda bozulmaya başlar. 350 santigrat derece civarında tamamen yapısı bozulur. Ateş üzerinde bırakılan boş bir tava bu dereceleri aşabilir. Ancak tava içinde yanan az miktardaki yağ sağlık açısından daha büyük bir sorun oluşturur. Perfluorooktanoik kaplar. Perfluorooktanoik kısaca PFOA, halk arasında C8 olarak bilinen karbon, hidroflor ve oksijenden oluşur. Perfluorooktanoik malzemeli yapışmayan tava ve tencereler pratik bir çözüm gibi görünüyor. Ne pişerse pişsin yapışmıyor. Kolayca yıkanabiliyor. Perfluorooktanoik maddesi ile ilgili tartışmalar sürüyor. Bu madde teflon ve diğer yapışmaz yüzeylerin, şekerleme ambalajlarının, patates kızartması ve pizza kutularının, kağıt tabakların ve lekelere dayanıklı halıların üretiminde kullanılıyor. Yapışmayan tavaların yapışmamasını sağlayan madde budur. Perfluorooktanoik içeren ürünlerin bulunduğu markalar, sağlığa etkisi konusunda araştırma yapılmış olup, ticari adı teflon olan ve benzeri yapışmayan yüzeyli tavalarda bulunan bir kimyasal madde kana karışabiliyor. Hatta yeni doğan bebeklerin kanında bile çıkabiliyor. Perfluorooktanoik Amerika Birleşik Devletleri'nde kadın, erkek ve çocukların %95'inin kanında saptanmıştır. Çevre kuruluşu EPA, perfluorooktanoikin kanserojen olduğunu belirtmektedir.
Granit tava ve tencereler nedir? Sağlıklı mıdır? Neogranit, biyogranit tava ve tencereler. Neogranit, biyogranit gibi tanımlarla satılan granit tava ve tencerelerin ham maddesi de teflon ile aynı olduğudur. Ancak daha kalın bir zemin kaplamasıyla dayanıklılık arttırılmakta ve bu şekilde çizilmelere ve darbelere karşı daha sağlam olabilmektedir. Kaplamaya granit kayası dokusu görüntüsü verilmiştir. Doğal granit kullanılıyormuş gibi algılanmaktadır. Tavada doğal granit kullanılmamaktadır. Doğal granit kullanılmadığından bazı bireylerin granit tavada radyasyon var mıdır sorusuna da cevap yoktur şeklinde olacaktır. Piyasaya yeni bir tasarım olarak İtalyanlar tarafından granit tencere ve tavalar, dış yüzey seramik porselen, gövdesi alüminyum, iç kısmı 3 kat politetrafloroetilen kaplama olarak sunulmuştur. Yani aslında teflon tava ve tencerelerin farklı bir türüdür diyebiliriz. Kaplama olan tüm yemek pişirme kapları için yüksek ateşte 260 santigrat derece sıcaklık üstü kullanılmamalı, boşken fazla ısıtılmamalı ve yağını yakmamaya dikkat edilmeli. Yıkarken bulaşık teli ve sert bulaşık tozu kullanılmamalı, sıvı ya da krem deterjanla yıkanmalı, özel ısı dengesiyle orta ateşte kullanılmalıdır. Teflon 260 santigrat derece üzerindeki sıcaklıklarda bozulmaya başladığı, yapısının 350 santigrat civarında tamamen bozulduğu, ateş üzerinde bırakılan boş bir tava bu dereceleri aşabileceği, ancak tava içinde yanan az miktardaki yağ sağlık açısından daha büyük bir sorun oluşturabileceği belirtilmektedir. Bu şartları granit tava ve tencerelerde yemek pişirirken yerine getirmek mümkün müdür? Tavanın tabanında boş yerin olmaması, sıcaklığın 260 derece santigratı aşmaması, yağın yanmaması, yüksek ateşte kullanmamak, çizilmemesi mümkün mü? Birkaç yıl önce teflon tava ve tencerelerin sağlığa zararlı olduğu ile ilgili tartışmalar yapılmıştı. Ne oranda sağlığa zararı var hala tartışmalıdır.
5 madde halinde belirtilen kullanma şartları yerine getirildiğinde granit tava ve tencere kullanmada sağlık yönünden sakıncası olmayacağıdır. Eşim bir granit tava almak istedi. Ben de başka bir ürün almasını tavsiye etmiştim. Bakalım ne olacak? Hiç olmazsa deneyerek görebiliriz düşüncesiyle bir granit tava aldık. Granit tavayı satın alışımızdan daha birkaç ay geçmeden dikkat etmemize rağmen sapı yerinden çıktı. Resimlerde de görüldüğü üzere tavanın tabanı pütürcüklü, kabarcıklı hale geldi. Özellikle taban kenar kısmı kabardı ve deforme oldu. Silargan ya da silit tava ve tencereler. Silargan ya da silit nedir? Silargan, çelik taban üzerine bor mineraller ürünleri kullanılarak elektroliz yöntemiyle yapılan bir kaplama türüdür. Bor ve boraks içeren seramik alaşım yüzeylere verilen addır. 2600 derecede doğal çeliğin üzerine yedirilmesi sonucunda ortaya çıkmıştır. Yani iç içe geçen elementlerin oluşturduğu silargan maddesi doğal çelikle birleşerek tencerenin tamamını oluşturmaktadır. Diğer yöntemlerle üretilen granit, seramik, teflon tava ve tencerelerden bir farkı olmamaktadır. Sadece kaplamada bor türevleri kullanılmaktadır. Sağlıklı olduğu belirtilmektedir. Ancak sağlığa ne derece etkili olduğu araştırma konusudur. Silargan tava ve tencerelerden pişirme, yanma, çizilme, deformasyonlarla bor vücuda ne kadar alınabilir ya da alınmaz bunu bilemiyoruz. Dünyadaki en dayanıklı malzemelerden biri olarak tescil edilmiştir. Manyetik özelliklere sahip son derece sağlıklı bir maddedir. Silargan madde ile kaplı dayanıklı seramik kaygan yüzeyler çizilmez. Bu yüzden teflon kaplı yüzeylerde kullanılmayan metal kaşık, ıspatula gibi malzemeler tencere içinde kullanılabilir. Tencerenin dış yüzeyi de çarpmalara karşı aynı kırılmama ve çizilmeme özelliğine sahiptir. Son derece sert ve oldukça kaygan olan silargan yüzeyin silinmesi çok kolaydır. Yapısı itibariyle hiçbir yabancı madde silargan yüzeye yapışmaz. Hijyeniktir. Diğer malzemeler bir süre sonra bakteri üretmeye başlasa da silargan bu maddelerin oluşmasını engellemektedir. Antibakteriyel özelliğe sahiptir.
Antialerjik silargan, nikelsiz çelikten üretilen bir ürün olduğu için nikel alerjisi olan insanlar için antialerjik yapıya sahiptir. Nikel içermez, doğal çelik kullanılır. Yapılan çalışmalar 15 ile 34 yaş arası kişilerin %18'in nikele karşı alerjisi olduğu kanıtlanmıştır. Titanyumlu kaplar. Tava ve tencerelerde asıl yapı teflon tabanlı olduğudur. Granit ve titanyum gibi kelimelerle tüketicinin tercihinde etkili olabiliyor. Titanyum hafif, dayanıklı, parlak, korozyona karşı dirençli, gümüş grisi veya demir grisi renginde metalik bir elementtir. Alaşımlarda kullanılmaktadır. Titanyum seramik sırrı olarak da kullanılır. Bu amaçla tencere ve tavaların ana gövdesinde dayanıklılık için kullanılmaktadır. Titanyum saatlerin gövdesinde kullanıldığı gibi tencere ve tavaların ana bileşimi etiketlerde olmadığından ne tür malzeme kullanıldığını da bulmak tüketiciye düşmektedir. Sağlığa zararlı olmadığı bilinmektedir. Zirkonyumlu kaplar. Zirkonun dökümcülükte kullanılan en büyük özelliği ergimiş metale karşı dirençli olmasıdır. Bu yüzden zirkon ve ergimiş metal arasında sürtünme ve yapışma meydana gelmez. Böylece düzgün ve pürüzsüz yüzeyler elde edilir. Seramik sırrının zirkon kapsamı %4 ile 15 arasında değişir. Daha yüksek zirkon içeriği seramik yüzeyinde hafif bir pürüzlüğe yol açar. Zirkonyumun sıcaklığa ve aşınmaya karşı dayanıklılığı yeni nesil tencere ve tavalarda da kullanımı sağlamıştır. Zirkonun dökümcülükte kullanılan en büyük özelliği ergimiş metale karşı dirençli olmasıdır. Tava ve tencerelerin seramik yüzeyinde zirkonyumun bir şekilde kullanılmış olmasının herhangi bir sağlık riski oluşturduğu konusunda yapılmış bilimsel bir araştırma bilinmemektedir. İndüksiyonlu ocaklar ve taşlar. İndüksiyonlu ocaklar bir çeşit teflon kaplama türü olduğudur. Özelliklerine bakıldığında titanyumlu, yapışmaz, indüksiyon teknolojili, indüksiyon tabanlı, aşınma ve yüksek sıcaklıklara karşı 9 yıla kadar dayanıklı olduğu belirtilmekte. Ev aletlerinde de son yıllarda titanyum dioksit nanoteknolojide kullanılmaya başlanılmış, titanyumlu kaplar bunların örneğidir.
Nano parçacıkların insan sağlığına zararlı olup olmadığı tartışılmaktadır. İndüksiyonlu tencere ve tavalar, indüksiyon teknolojili, indüksiyon tabanlı olduğundan ancak indüksiyonlu ocaklarda kullanılabilir. İndüksiyonlu ocaklarda kullanılması için tencere ve tavaların elektrik akımının oluşmasına yardımcı olabilen mıknatıslı tencereler olmasıdır. Söz konusu set, ferromanyetik tencere ve tavalar olduğu şeklindedir. İndüksiyon nedir? Isının transfer yoluyla iletilmesidir. Ancak bu ocaklara indüksiyonlu denmesinin nedeni, ısı indüksiyonu değil, manyetik indüksiyon denen başka bir olaydır. Aslında çelik emaye ve dökme demir tencereler bu ocaklar için en uygun tencerelerdir. Ancak her malzeme bu yeni pişirme yöntemi için uygun değildir. Paslanmaz çelik, bakır ve alüminyum, uygun ısı miktarını oluşturmak için gereken elektrik direncini sağlama konusunda yetersiz kaldığı belirtilmektedir. Diğer alevli ısıtma yöntemlerinde durum biraz daha farklı. Mesela gaz yanar, alev oluşur. Bu alevler cismi ısıtır. Aslında işin fiziğine bakılırsa bunda da transfer var. Isı önce havaya sonra tencereye iletilir. İndüksiyonlu ocakta ise havaya temas olmadan doğrudan ocak kap ısı transferi ile pişirme olduğundan enerji kaybı çok az ve oldukça tasarrufludur. Ve ayrıca pişirme süresinin de oldukça kısalmasına neden olduğu belirtilmektedir. İndüksiyonlu ocaklar her tencere veya tava ile çalışmazlar. Sadece indüksiyon özellikli özel kaplarla kullanılabilirler. Bunun anlamı da evinizde daha önce kullanmakta olduğunuz tüm kapların demlik ve cezvelerde dahil yenilenmesi gerekeceğidir. Mangal taşları. Mangal alırken TSE ve CE belgesi olup olmadığına bakılmalı. Yeni yasa ile CE belgesi zorunlu oldu. Lav taşlı mangal, granit taşlı mangal ve mermer taşlı mangal diye adlandırılan taşlar, ısıya dayanıklı ve ısıyı üzerinde toplayan, taşın sıcaklığı belli bir dereceye kadar ıslatılsa bile patlayıp herhangi bir istenmeyen sonuç yaratmayacak taşlardır. Piknik tüpü tipli taşlı mangallar ile duman ve is problemi olmamaktadır. Şekillerde lav taşlı mangal, granit taşlı mangal ve mermer taşlı mangallar gösterilmiştir.
Gazı ve gazın yanma aşamasında çıkardığı bütün zararlı maddeleri tutması için daha çok gözenekli olması gerekir. Mangal taşı olarak pomza ve perlit, bazalt, bazalt cürufu, kayrak taşı, magnetit, hematit, manganlı demir taşları, farklı mermer türleri, granit, granodiorit, diorit, gabro, siyanit, peridotit gibi taşlar kullanılmaktadır. Taşın cinsine göre değişen oranlarda kristaller içinde hapsolmuş sıvı, gaz, karbondioksit ve özellikle granit taşlarında ve çeşitli mermer taşlarında tuzlu su gibi kapanımlar ile sıcak-soğuk farkından dolayı mikro patlama, çatlama, parçalanma olasılığıdır. Yemek pişirme kaplarının kullanılmasında dikkat edilecek genel kurallar. Pişirme kaplarının tescil durumu, teknik özellikleri, standartları bilinmesi gerekir. Emaye kalınlığı, yapışma özelliği, darbelere, basınca, termal şoka, ısıya, ateşe, oda sıcaklığında sitrik asite, kaynar sitrik asite, su buharına, kaynar suya, sodyum pirofosfat çözeltisi dayanımı parametreleri kapların üzerinde yazılı olmalıdır. Kaplar yüksek ısıyla temas ettirilmemelidir. Yıkama işlemi sırasında kap telle ovulmamalı. Kapta yanmış ya da yapışmış yiyecek artığı varsa kap içine biraz su ilavesiyle ısıtılmalı. Yapışan ya da yanan besinin yumuşaması sağlanmalı. Daha sonra bulaşık süngeriyle temizlenmelidir. Kabın temizliğinde kullanılan deterjan iyice durulanması gerekir. Kullanılan deterjan miktarının çok düşük olmasına özen gösterilmelidir. Böylece durulama daha kolay ve sağlıklı olur. Ayrıca sıvı ve krem deterjanlar kolay çözündüklerinden tozlara göre daha az kalıntı bırakırlar. 4 kişilik bir ailenin bir öğünlük bulaşığını yıkamak için 2 ile 3 damla sıvı ya da 1 kahve kaşığı krem deterjan yeterlidir. Bulaşık yıkama makinelerinde kullanılan deterjanlar özel deterjanlardır. Elle yıkamaya uygun olmadıklarından elle yıkamada kullanılmaları halinde elde tahrişlere yol açabilir. Makineye konulacak deterjan da çok az kullanılmalı. Bunun için bulaşıklar makineye artıkları iyice sıyrılıp yerleştirilmelidirler.
Yıkanan kaplar iyice kurulanmalıdır. Metal veya plastik kap içinde besin saklama yapılmamalıdır. Tencere ve tavaları çizmemek ve yıpratmamak için bunlarda kullanılan kaşık, spatula, ıspatula gibi gereçlerin metal yerine ahşap, bambu veya silikon olmasına dikkat edilmelidir. Tencere, tava ve kapların yüzeyinde veya kenarında herhangi bir yıpranma veya çatlak oluşursa, bunların içine bakteri ve mikroplar yerleşerek bazı enzimler üretebilirler. Aşınmış, kaplaması yıpranmış tencere ve tavalar asla kullanılmamalıdır. Sunumda yararlanılan kaynaklar burada liste halinde verilmiştir. Türkiye'de yaklaşık 10 milyon tencere ve tava pazarı bulunduğu belirtilmektedir. Bu pazardan pay almak isteyenler yemek pişirme kaplarını çeşitlendirerek, yeni tasarımlar ve özellikler sunarak bu pazardan payını almak isteyeceklerdir. Burada görev fazlasıyla tüketiciye düşmektedir. Tüketicinin neyi kullandığını bilmesi gerekiyor. Diğer kaplarla ilgili bilgileri 2 nolu videoda bulabilirsiniz. Sağlıklı günler dileğimle.